Herkese selam, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki şu an gözümde gözlük var ve e, ben aslında hani beni takip edenler, izleyenler bilir. E, ben böyle hani çok hani eski demeyeyim de hani birkaç gün, birkaç gün demişim. Eskiden ben gözlük takıyordum. Yine yeni bu yaşlarımda, on iki yaşında, on iki yaşında takmaya başlamışım. Şimdi on üçüm zaten. Burada doğum günüm videosunu çekemedim bir sıkıntımızdan dolayı. Çekemedim. Ee, yani onu fırsatım olmadı, çekemedim arkadaşlar ama çok da güzel geçti. Ha ona bunu boş verelim. Gözlük aldım. Ee, çok mutluyum. Dediğim gibi e, gözlüğüm olmuştu ama gözümde şurada sıkıntı vardı. Bakın. Şurası var ya, burası kopmuş tamamen. Ve sonra çerçevesi şu şekilde. Hani mesela bak, bak sana bakın şu an aralık değil mi? Aralık, aralık, aralık. Bu böyle, bu direktman düşüyor. Ben, ben böyle yapıyorum, bu aşağı düşüyor. Aynı şekilde bu da. E, o da onun o gözlüğümün zaten buraları böyle şey siyahtı hatırladığım kadarıyla. E, o çerçeve şu an <laughs> bulursam eğer yedek çerçeve yapmayı düşünüyorum. E, yani bu gözlüğümün buraları da gri. Ay gri aynen gümüş gümüş pardon gümüş. Daha güzel bence. Takıyorum hatta şöyle. Bu da bu arada bu hani şimdi ben <laughs> şey alacaktım aslında. Arkadaşlar babaannemin gözlüğü de var. Ee, onu <laughs> adını unuttum şimdi söyleyemiyorum. Bakın. Aynen bu şekilde alacaktım gözlüğü. Bakın. Buna ne deniyordu? Hani bunlar kırılmıyor ya şimdi. Ben de böyle almak istedim. Hatta almak istemiştim. Ama beğenmedim. Güzel yoktu. <laughs> Takayım mı? Nasıl olacak bakayım. Fena değil ama bu çok büyük geldi. Yani bence bu daha kibar aslında. Hem kibar hem de birazcık narin kullanılması gereken bir şey. Ben ne yazık ki o gün yani e, hani eski aldığımızın gözlüğünü ne yazık ki narin kullanamamıştım. Ama bunu narin kullanmayı artık yani kocaman şey olduğum için, kız olduğum için daha dikkatli, daha narin kullanmam lazım. Da dikkat ediyorum da zaten. Sizinle böyle bir video, kısa küçük bir video paylaşmak istedim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. iki yüz abone olmuştuk ve sonra herhalde aboneden, aboneden çıkmışsınız. Çok üzüldüm. Ama yine de yaparız. Ben başaracağımıza inanıyorum. Ee, büyük ihtimal artık on beş on sekiz yaşıma gelince kanalım biraz daha çoğalır diye düşünüyorum. Ama şu an on üç yaşındayım. Neyse ya, bu konuyu kapatalım. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.